Hazinenin tam burada olması gerek.
O zaman hadi kazalım. Hiçbir şey bizi durduramaz. Bu devasa boydaki ayak izine sahip kişi hariç tabii ki.
Ve korkutucu mağaradan gelen hırıltı sesi.
Hazine koruyucu değildir, değil mi? Ah! Kaç! Ah! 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 Ah!
Hikayemiz Littleton'da başlıyor. Madalyonu bulunca Polly küçülüyor. Hadi sen de bize katıl. Hadi gidelim Polly Pocket. Hiçbir rüya büyük değil, macera da küçük değil. Hadi sen de bize katıl, hepsini yapabilirsin. Bize katıl. Hadi gidelim Polly Pocket. Küçük gece.
Kestik.
Shani, sahne çok iyi gidiyordu.
Üzgünüm ama kardeşin müzik çalarken çekemiyorum.
Gösterişli rozet kravatlar aşkına. Ne zaman takılma sahnesini çeksek diz yamasını geri dikmem gerekiyor. Bu dört defa etti. Ah, bu şartlarda çalışamam ben.
Ben de öyle. Bu kostüm otantik koca ayak taklidi olabilir ama içerisi çok sıcak oluyor.
Bütçesiz film öyle çekilir. İyi tarafından bak. Kask kamerası harika çekim yapmış.
Oo, çok etkileyici olmuş.
Of, neden Pierce gitar çalmaya başladı ki? Durdu. İşte fırsatımız.
Herkes yerlerine. Nicholas sen mağaradasın. Polly ve Layla da patikada.
Hey Polly, açsana şunu.
Boş verin. Yeni plan. Polly hemen bizi büyüt.
Yapamam. Kolyem boynumda değil. Yatağın üstünde duruyor.
Bana bakmayın. Kostüm tasarımıma uymuyordu. Çıkartması kararımın arkasındayım.
Polly açmazsan ben gireceğim.
Sanırım bu durum renk uyumundan daha önemli olabilir.
Pierce'ın bizi böyle görmemesi gerek.
Bir dakika Pierce.
Bir dakika mı? Üçe kadar sayıyorum. Bir,
Aa, acele et Polly.
iki,
Büyüt bizi.
üç. Polterburster D V D'm sende mi?
Evet, işte burada.
Fazla çılgınca bir şey yapmayın. Annemle babam komutayı bana bıraktı. Evi tek parça halinde tutalım yoksa ceza alırım.
Tabii ki. Gitar çalmayı bırakırsan tabii. Sadece birazcık.
Asla olmaz. Komuta bende. Ve odamdan uzak durun.
Bu defa yakalanmaya fazla yakındık.
Eh, en azından artık daha sessiz. Hı? Bu, bu defaki benim yüzümden.
Harika. Akşamki teslim saatine yetiştiremezsem Littleton sinema film yarışmasını asla kazanamayacağız.
Bir Hollywood ödülü sahibi olma hayalimize veda edebiliriz sanırım.
Şimdi pes edemeyiz. İnsanlar bu kostümleri görmeli.
Ve bu sahneyi planlamak için bütün gece uyumadım.
Bize gereken tek şey yeni bir yer. Ama Pierce'dan uzakta.
Topu. Ah, topu atın. Ve motor.
Oh! Oh!
Ee, ben bu çekimi tekrar yapmamız gerektiğini söyleyeceğim şimdi.
Yukarıda ne yapıyor bu?
Aa, Pierce evdeyken filmi asla bitiremeyiz.
Gitmesini sağlayabilir miyiz?
Onun tek işi gitmemek ama.
Bir fikrim var. Hey Pierce! Büyük Baba dondurmacısında bedava kuponum var. En sevdiğin.
Seni dinliyorum.
İstediğin kadar yediğin açık büfe olduğundan da bahsetmiş miydim?
Akan çikolata çeşmesi olandan mı?
Evet. Ve yapman gereken tek şey evden çıkıp kendine ücretsiz dondurmanı almak.
Ha, yok kalsın.
Ne? Neden ki?
Çünkü evden çıkamam Polly. Bu çok sorumsuzca bir şey olur. Sen bunu anlayamayacak kadar küçüksün. İşte bu yüzden annemle babam komutayı bana bıraktı. Şimdi izin verirsen, izlemem gereken bir... Aa! Şunu gördün mü? Kocaman bir örümcekti. Nereye gitti? Yakala, yakala. Tanrım, resmen devasaydı.
<laughs> Ha, bu kadar kolay korktuğunu bilmiyordum. Ben biraz Şanilere gidiyorum.
Tamam, başını derde sokma yoksa benim başım derde girer.
Tamam.
Şimdi canlı yayında şehir için.
Of ne? Merhaba. Orada biri mi var?
Tüylerim diken diken oldu. Ah! Ah!
Şimdi büyü.
Polly, bunu başardın.
Sonunda artık filmi çekebiliriz.
Ne diyorsun yönetmen?
Hadi yapalım. Ve motor.
Yine ne var?
Ee, bunu görmek isteyebilirsiniz. Bu doğaüstü Patty. Buranın en iyi doğaüstü danışmanıdır. Söylenene göre bu şehirde ihbar edilen doğaüstü aktivitelerin yüzde yüzünü durdurmuş.
Ve bunu yaparken moda kurallarının yüzde yüzünü bozmuş.
Tamam da burada ne yapıyor ve neden Pierce'la birlikte?
Onu korkutup kaçırma planımız fazla işe yaramış gibi.
O makinenin sessiz çalışacağını düşünmüyorsun değil mi?
Birazcık bile.
Daha geçen yıl bir aileyi iki aydır rahatsız eden hayaletten kurtardım. Hayalet buzdolaplarına sarmıştı. Meyvelerini çürütüyordu.
Aa, merhaba doğaüstü Patty. <laughs> Dedektörün hangi proton seviyesinde acaba? E, hayaletleri yok etmek için ne tür elektrik sahası gerektiğini hep merak etmişimdir de. <laughs> Hadi ama idolün evinde yürüyor olsa sen de hayran olurdun değil mi?
Chloe Parmajano asla yürümez. O süzülür.
Ee, bu ne kadar sürecek sizce?
Ah, profesyonel olarak bu soruya cevap veremem. Bazen hayalet çıkarmalar haftalarca sürebiliyor.
Haftalar mı? Ama film teslimine sadece saatlerimiz var.
Aa, evet, evet, evet. Bir şeyler görüyorum, hissedebiliyorum.
Ben de hissedebiliyorum.
Dinle Pierce. Sence bu biraz abartılı değil mi? Cidden hayalet sorunumuz olduğunu düşünmüyorsun değil mi?
Polly, burada değildin. Sen benim gördüklerimi görmedin.
Belki de sadece elektrikler gitmiştir. Doğa ötesi araştırmacıya cidden gerek var mı?
Bu evi korumak benim görevim Polly. Son söyleyişim, annemle babam komutayı bana bıraktı.
Pekala çocuklar, bu evde kesinlikle doğa ötesi bir şey var. Ve şu odadan geliyor.
Benim odamdan mı?
Protokole göre girmeden önce tarama yapmam gerekiyor.
Çocuklar, bir sorunumuz var.
Ah, kolye. Onu odanda mı bıraktın?
Pete'nin ekipmanı onu algılamış olmaz değil mi?
Onun sahtekar olduğunu sanıyordum ama sanırım yanılmışım.
Hayaletler aşkına bir çeşit aşırı yüklü proton partikülü bulunuyor. Sonraki aşamaya geçmeliyim.
Sonraki aşama mı?
Dışarı çık hayalet. Anne seni yakalayacak.
Ah, iğrenç.
O kadar güçlü ki proton plazma dedektörümü patlattı. Bunu durdurmak için daha gelişmiş ekipman getirmem gerekiyor.
Sana ne demiştim? Bu evde kesin bir şey var.
Pierce'a gerçeği söyleyeceğim. Ona şaka yaptığımızı.
Sana asla inanmaz.
Amanın! Bobin reaktörü üç bin! Bununla hem filmimizi hem kolyenin sırrını mahvedebileceğinden onu sevmedim.
Yapacak çok işimiz var. Ve açıkçası bobin reaktörü bunu beceremeyebilir. Bu yüzden yanımda bütün doğa ötesi gücünü çekecek dedektörler, patlayıcılar ve tuzaklarım var.
Tüm doğa ötesi gücümü, yani kolye güçlerini de mi? Bu kulağa iyi gelmedi.
Hemen o ekipmanı bozmanın bir yolunu bulmalıyız.
Ah, bunu söylediğime inanamıyorum. Ama haklısın. Hadi yapalım.
Ama lütfen yapabileceğim bir şeyler olmalı.
Ne yazık ki ben bu gücü yenemem. Buradaki güç çok pahalı patentli makinelerimi yok edebilir.
İşte böyle yapılır.
Evet, var olan en havalı makinelerden birini bozdun.
Hey, hedefi unutma. O yeni kamerayı istiyorduk değil mi?
Tabii ki istiyoruz.
Sanırım bugün Patty'nin buraya gelmesinden iyi bir şey çıktı. Bobin reaktörü özel efekt için bana harika bir fikir verdi.
Sakın bana bizim... Aa!
Bu kadın neon şapkası gibi. Biraz gösterişli ve başımı çok ağrıtıyor.
Patty, geri döndün.
Tabii ki döndüm. Ve yanımda en güvenilir patentli ekipmanımı da getirdim.
Peki onunla ne yapacaksın?
Küçük makineler o hayaleti yenecek kadar güçlü değil. Bu yüzden daha büyük bir makine getirdim. Perili evden hayaleti çıkaramıyorsan o zaman perili evi mahalleden çıkarırsın.
Evimi yok edemezsin. Buna izin vermem. Ailem komutayı bana bıraktı. Resmen bana ömür boyu ceza verirler.
Bak, beni suçlama. Ben sadece bana verdiğin işimi yapıyorum.
Ben senden evimi yok etmeni istemedim.
Aslında bu kontratı imzaladığın zaman bunu istedin oğlum. Bu anlaşmadaki C makalesinin üçüncü maddesine bakarsan, doğa ötesi A Ş'nin doğa ötesi formları yok etmesi için her türlü önlemli tedbiri almasına izin verdiğin görülüyor. Buna mülkleri yok etmek ve evleri yıkmak da dahil.
Hadi ama beni bundan sorumlu tutamazsın. Ben sadece burada yaşayan bir çocuğum.
Ailen komutayı sana bıraktı değil mi? Yasal olarak sorumlusun. Şimdi çekil kenara. Yok edecek astro varlıklarım var.
Ama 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 ama.
Büyüt bizi. Hadi. Durun.
Kaybedecek zaman yok evin kızı.
Lütfen önce beni dinle.
Çabuk ol. Buldozerim ısınmak üzere.
Çocukken sevdiğin bir evin olmadı mı hiç?
Olmuştur tabii.
Bu da benimki ve abiminki. Doğduğumuzdan beri bu evde yaşıyoruz. Bisiklete binmeyi burada öğrendik. İlk yaş günü partilerimizi burada verdik. <laughs> Mutfakta babamın Pierce iki yaşındayken başlattığı boy çizelgemiz bile var. Biz burada büyüdük. Burası yuvamız. Ailemizi bu kadar harika yapan şey bu. Bu evi yok edersen anılarımızı da yok edeceksin. Ki çoğu iyi anılar. Pierce olsa bile. Değil mi Pierce?
Üzgünüm. Alerji.
Lütfen Patty, bunu yapma. Evimizi yok etme.
Aa, ben evinizi bırakmak isterdim ama... Ne yazık ki yapamam. Bir hayalet var ve onu yok etmeliyim. Mahallenin iyiliği için.
Ah.
İyi konuşmaydı ama oyunculuğa başlamalısın. Filmcilikte de kariyerin olabilir.
Başka bir yolu olmalı. Belki hayaleti kendi başımıza yok edebiliriz.
Bu imkansız Pierce. Çünkü hayalet aslında...
Yok etmesi kolay. Ama birlikte gitmesini sağlayabiliriz. Değil mi ekip?
Harika fikir Pierce.
Sağ ol. Dur. Ne?
O Pocket hayaletini yeneceğiz. Birlikte.
Aa, şey, sanırım film yapımcılık becerilerimizi bugün kullanabiliriz.
Herkes yerlerine.
Ah, umarım saçım dayanır.
İşe yarayacağından emin misin?
Milyonlarca hayalet avı dizisi izledim. Hepsi yapıyor. Evimizi kurtarabilecek biri varsa o da biziz.
Dürüst olayım mı? Bunu sevmedim. Bu korkutucu. Korkuyorum.
Korkma. Al. Emniyet için. Peti ile o hayalete annemle babamın komutayı neden sana verdiklerini gösterelim.
Eh.
Bu evi yıkma vakti geldi.
Ağır ol bakalım.
Aa, hadi ama çocuk, çekil yolumdan. Bunu profesyonellere bırak.
Kontrata göre sen hayaletlerden kurtulmak için tutuldun. Ama ben kardeşimle beraber eğer ondan kurtulursak o zaman sana ihtiyacımız kalmıyor.
<laughs> Ah, diş telleri aşkına. Cidden hayaleti kovabileceğinizi mi düşünüyorsunuz?
Öyle.
Bu iyi bir gösteri olacak.
Pekala hayalet. Karşında Pocket klanından Pierce Pocket. Göster kendini.
Ah, çok orijinalsin genç.
Bak, işe yarıyor.
Ah, yüce hayaletler aşkına.
Buna papyon takmalıydık. Ne? Neden hayaletimiz korkutucu ve şık olamıyor?
Pocket evini kurtaracak olan birileri varsa onlar biziz. Pocket kardeşleriz.
Haklısın. Yapalım şunu.
<laughs>
Hadi ama. İçinde çocuklar varken bu evi yıkamam ki. Yoksa yıkabilir miyim?
Tamam, ilk adım. Kuş çağrısıyla hayaleti çağırmak.
Kim beni uyandırmaya cüret etti?
Ben Pierce ve Polly Pocket.
Ve evimizi kurtarmaya geldik.
<laughs> İyi şanslar.
Pekala Pierce, ikinci adım.
Ruh dansı.
Ne?
Ödünç aldığın D V D de vardı. Onu izlemedin mi? Eşyamı öylesine mi alıyorsun?
Aa evet, nasıl unuttum. Dans edelim.
Hayır, ruh dansı olamaz. Bu olamaz.
Sanırım işe yarıyor.
<laughs>
Buldum. Ha! Evin çocukları sorun çıkarmayacakmış. Buldozer zamanı.
Danslarınız beni yok ediyor.
Bu hareketler seni yok ediyorsa o zaman şuna dikkat et.
Buldozer alarmı. Yani hayır. Bu dans çok fazla.
Hadi Polly, işini bitirelim şunun.
Tamamdır.
Hayır.
Başardık.
<laughs> Vay canına! Gerçekten başardık. Bana mı öyle geldi yoksa hayaletin sesi Shani'ye mi benziyordu?
Nicholas, yakala.
Eh, vay, Polly! Elektromanyetik partikül dönüştürücüyü ne zaman küçülttün?
Hani denemek istediğim özel efektten bahsetmiştim ya.
Sezar'ın hayaleti aşkına.
Sonunda! En azından bugün bir başarılı çekim yapabildik.
Buldozerim. Şimdi hayaletli evi nasıl yıkacağım?
Patty, artık hizmetine ihtiyacımız yok.
Aa, lütfen. Birkaç çocuğun bu imkansız görevi başarması mümkün değil.
Bahse var mısın? Git kendin bak istersen.
İyi, bakarım.
Ya başka bir şey bulursa?
Merak etme, bulmaz. <laughs>
Planın işe yaradığına inanamıyorum.
Pierce'ın rock yıldızı olduğunu kim bilebilirdi?
Gerçekten. Ben eğitimli doğaüstü araştırmacısıyım ama ben asla o kadar cesur olamazdım.
Çok iyiydi değil mi? Belki de biraz hakkını yiyorumdur. Harika bir takım olduk. Ah, ama bu yine de sinirimizi bozmayacağını göstermiyor. <laughs> Tüh, bugün hayaleti yenmiş olabiliriz ama ne yazık ki film teslimini kaçırdık.
Evet, sonunu zamanında çekmemize imkan yok.
O kadar emin olmayın. Kamerayı açık bırakmışız ve Pierce kask kamerası takıyordu. Her şeyi çektik.
Hepsini mi? Özel efektleri, harika ışıkları, oyunculuğu.
Kostümleri de unutma.
Umarım kızmamışsınızdır ama teslim saatinden hemen önce filmi yükledim ben.
Buna inanamıyorum. Yayında.
Şu izlemelere bakın. Herkes bayılmış.
Siz ne izliyorsunuz? otuz bin izleme mi? Ünlü oldum.